Merhaba sevgili izleyiciler. Almanya'da Sosyal Haklar programında yine Sayın Şerif Issı ile birlikteyiz. Şerif Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler diliyorum Oktan Bey.
Evet, bu haftanın konusu efendim gündemde oldukça geniş yer edindi. Jobcenter, iş ajansı çocukların bilgisayar paralarını ödeyecek diye haberler çıktı basında. Biz bunun ayrıntılarını size sormak istiyoruz. 350 avro sınırdan bahsediliyor ama isterseniz şöyle kısa kısa soru cevap gidelim.
Evet.
Neler ödenecek Şerif Bey?
Önce şunu söyleyeyim. Yani Sosyal Gesetzbuch 2 ve 12'den, daha doğrusu Arbeitslosengeld 2 ve Grundsicherung'dan yararlanan aile ve onların çocukları bunlardan yararlanabilecekler. Alınabilecek malzemeler bu Digitales uzaktan eğitim dediğimiz Distanzunterricht'le pandemi dolayısıyla okulların kapanması sonucunda tabii biliyorsunuz zaten fakirlerle zenginler arasındaki makas bütün dünyada olduğu gibi Almanya'da da açılmakta. Şimdi bu evlerinde bu tür aletleri olan ailelerin çocukları derslere katılabilirken birçok sosyal yardımla yaşayan aile belki hendileriyle bugüne kadar ilişkiye geçiyorlardı veya bu interneti hendilerinden kullanıyorlardı. Fakat bugün yeni bir durumla karşı karşıyayız. Derslerin oradan yapılması gerekiyor ve bu derslerin yapıldıktan sonra tekrar okula yine internet üzerinden scan'in dediğimiz tarayıcıdan geçirilerek geri gönderilmesi gerekiyor. Yani bu fırsat eşitliği, eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak amacıyla yapılan bir düzenleme bu.
Evet, yani başvuru yapmak isteyenlerin öncelikle yardım alıyor olmaları lazım. Onlar kapsam dahilinde anladığım kadarıyla ve alabilecekleri bu dijital ürünler, bilgisayar, yazıcı gibi başka neler alınabilir?
Şöyle söyleyelim, isterseniz biraz daha böyle kimler alabilir? Herkes bir kere buna öncelikle yardımlar muhtaç olanlara verilir. Yani kişinin bu aletinin olmadığını ispat etmesi gerekiyor. Bu birinci şart. İkincisi de okulunun bir Distanzunterricht dediğimiz, yani uzaktan internet üzerinden eğitim yapıldığını belgelemesi gerekiyor. Ve bu çocuğun bu alete ihtiyacının olduğunun ispatı gerekiyor. Bir de tabii okuldan veya okul aile birliklerinden böyle bir aletin verilmediğinin ortaya çıkmış olması gerekiyor. Çok basit bir örnek vereyim. Örneğin sağlık kasaları ne yapıyor? İşte bakıma muhtaçlara geliyor, evlerinde temizlik hizmeti verebiliyor. Veya alışverişini yapsın diye birini gönderiyor. Veya işte ayağı yoksa kişinin, değil mi, yürümek zorluğu varsa tekerlekli sandalye veriyor. Fakat kime veriyor? İşte ayağı olmayan, yürüme zorluğu olana veriyor. Bu da böyle bir yardım. Yani sizde o olmayacak, ona mutlaka ihtiyacınız olacak. Yardım almış olmanız dolayısıyla. Çünkü yardımlar Regelbedarf diye nitelediğimiz bu sosyal alandaki yardımlar kişilere günlük ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla, sürekli olan günlük ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bir kurul tarafından hesaplanıyor ve ona göre işte sosyal yardımların miktarlarına belki biraz ileride girebiliriz. İhtiyaçlar tespit ediliyor. Fakat böyle bir ihtiyaç, yani eğitimdeki normal çocukların okula giderek öğrenmelerini sağlayan sistem pandemi dolayısıyla okulları kapadı. Artık yeni fazladan, yani karşılanmayan bir ihtiyaç ortaya çıktı. Dolayısıyla bu ihtiyaç için işte bir de başvuru yapmak gerekiyor. Yani toparlamam gerekirse bir, öncelikle kişiler okullarına giderek, yani ebeveynler çocuklarının okullarına giderek okullarının bir Distanzunterricht yaptığını, yani uzaktan eğitim yaptığını ispatlayan bir belge talep edecekler ve okulun bu belgeyi verirken vatandaşlarımız bu belgeleri, başvuruları nereden bulacağım derlerse internette Musteranträge diye örnek başvurular var. Sanıyorum biraz etrafından yardım alarak veya komşularından veya yüksekokula giden çocuklardan, gençlerden yardım alarak bu antrakları, bu başvuruları oralardan temin edebilirler diye düşünüyorum. Yani okula gidip bu başvuruyu yapacaksınız. Bu belgeyle beraber Jobcenter'e başvurunuzu ileteceksiniz. Yani bir Jobcenter'e diyeceksiniz ki benim böyle bir çocuğum var. Onlar zaten biliyorlar. Bu okulumuz işte okula giden çocuklarımız Distanzunterricht'e katılıyorlar. İşte okuldan gelen belge bu. Bizim şu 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 aletlere ihtiyacımız var diye o dilekçenizle başvuracaksınız. Ve orada Jobcenter'ler 350 euroya kadar. Bu 350 euro nasıl paylaştırılıyor derseniz 250 euro laptop veya bilgisayar, Endgerät dediğimiz aletler için öngörülmüş. 100 euro da Drucker veya şu anda bizim kullandığımız gibi kulaklıklar için karşılanabiliyor. Burada belki belirtmemiz gereken şey, her aileye bir bilgisayar değil, her çocuğa bir bilgisayar gerekiyor. Fakat yazıcı birçok çocuğu kapsayabiliyor. Yani aynı ailede 3 çocuk varsa bir tane yazıcı alabiliyorlar onlar. Fakat 3 tane de bilgisayar almaları söz konusu.
Evet. Peki daha evvel almış insanlar ki bu dijital uzaktan eğitim başlayalı da aylar oldu.
Hı hı.
Herkes şu veya bu şekilde işte sağdan soldan borç alarak veya bir şekilde bunu aldı. Bunu geriye dönük talep etme hakkı var mı?
Çok güzel. Evet, ben unutmuştum onu. Evet, bu ikinci ayın birinden itibaren çıktı gerçi bu yönetmelik. Birinci ayın birinden itibaren alınan bu tür aletlerin masrafları karşılanabiliyor. Yani geri dönük olarak birinci ayın birinden itibaren karşılanıyor. Bilmiyorum, belki de diyeceksiniz ki vatandaşlarımız belki şöyle diyebilirler. Ya madem bu ihtiyaçtı niye baştan itibaren devlet bunu karşılamadı diye. Devletlerde biraz aile reisleri gibi işte insanlar da bazen internet ihtiyacı çok yoğun oluyor çocuklarda. İlk çıktığı gün almıyor, işte ikna olması gerekiyor diye düşünüyorum. Veya da devlet belki şöyle düşündü, yapabilenler herkes kendisi herhangi bir şekilde bunu karşılasın. Veya bu kadar uzun süreceğini belki düşünememiş olabilirler. Ama yönetmelik ikinci ayın birinde çıkmış olmasına rağmen birinci ayın birinden itibaren, yani Ocak'tan bugüne temin edilmiş aletlerin masrafları karşılanabiliyor. Geri dönük olarak geçerli olacak bu.
Evet, ama bir kişi eğer 31 Aralık 2020 tarihinde aldıysa onu talep edemiyor bu hesaba göre.
Maalesef. Maalesef.
Evet.
Bu çıkan yönetmeliğe göre o söz konusu değil. Bu talimat dediğim gibi ancak ikinci ayın birinde çıktı ama birinci ayın birinden itibaren geri dönük olarak geçerli olacak.
Tabii bir de keşke şey olsaydı Şerif Bey, bunun içerisinde yani sadece yardım alanlar değil de maaşı düşük olan da çok sayıda insan var. Onlar da hele 2-3 çocuğu olanlar 3 bilgisayar birden almak durumunda kaldılar. Onların da ihtiyacı vardı. Keşke onlar da düşünülseydi. Ama buna da şükür diyecek durumdayız. Peki bugüne kadar bu neden düşünülmedi? Yani Jobcenter niye şimdi ödüyor sizce bunu? Bilgisayar temel bir ihtiyaç değil mi çocuklar için?
Maalesef işte bu temel ihtiyaç dediğimiz Regelsatz, yani bu temel ihtiyaçların içerisinde görülse bile insanlar uzun süre bu parayı biriktirerek alabileceğinden çıkıyor kanun koyucu. Örneğin sosyal yardımdan yararlananlar eskiden işte eşya yardımı alabiliyordu. Kışlık, yazlık vesaire. Veya evdeki işte bir buzdolabı bozulduğunda veya çamaşır makinesi bozulduğunda bunlar için başvuru yapıyorlardı. Ve bunların olmadığını ispat edip bunlar karşılanabiliyordu. Fakat yıllar önce bu değiştirildi ve verilen bu yardımların içerisinde bu paraların olduğu belirtiliyor. Örneğin işte her ay 5 euro, ne bileyim belki buzdolabı için 3 euro, bilmem çamaşır makinesi için biriktireceksiniz. Uzun süreye sarkan aletler olarak kullanılacak eşyalar olarak bunlar görülüyorlar. Elbiseler buna dahil. Bu şekliyle karşılayacağından, karşılaması gerektiğinden çıkıyor kanun koyucu. Bir de bu Sonderbedarf veya Mehrbedarf dediğimiz böyle olağanüstü durumlar için tabii kanun koyucu bunu da düzenlemiş. Zaruriyet varsa ve mutlak gerekmiyorsa ama olmasında yarar görüyorlarsa Darlehensbasis diye bir, yani bu kompütürler örneğin şimdiye kadar yasanın yanılmıyorsam 21. maddesinde düzenlenmiş. Bu einmalige Bedarf dediğimiz bir defaya mahsus ihtiyaçlar o maddede Sozialgesetzbuch 2, yani sosyal yasanın ikinci kitabında ve 21. maddesinde düzenlenmiş. Bunlar Borç olarak verilen bir parayla tedarik edileceklerdi ve bu paralar bir müddet sonra işte yine sosyal kuruma kişiler güçleri oranında geri ödeyeceklerdi. Fakat bu pandemi dolayısıyla artık bu kişilerin kendi ihtiyaçları değil, devletin koyduğu bir karar ve kural dolayısıyla bir zorunluluk haline alınca tabii kamuoyunun baskısı da burada önemli. Politikacıların da devletin de bizler de ailelerde olduğu gibi karar alması hemen bugünden yarına maalesef olmuyor. Dolayısıyla onlar kendilerinin ikna olması, toplumun baskısı, işte politik ortamın oluşması sonrasında böyle bir talimatla ikinci ayın birinde Çalışma Bakanlığı bu konuda. Ya şunu da belirteyim tabii bu arada. Bu yönetmelik ilelebet geçerli bir yönetmelik değil, talimat değil. Bu 31.12.2022'de bitecek. Kısaca bir toparlayacağım. Bir, kişinin aleti olmayacak. İki, yardım alan bir kişi olacak. Üç, 25 yaşına kadar olan çocukları ve okula giden, ihtiyaçları tespit edilen gençler için alınabilecek. Buna meslek eğitimi yapan gençler de dahil. Fakat üniversite öğrencileri dahil değiller. Yani 25 yaşın altında da olsa, ailesiyle birlikte oturuyor da olsa onlar dahil değil. Çünkü onlar için bir BAföG var. Yani sosyal yardım yasası onlara hizmet vermiyor. Aynı aile içerisinde oturmuş olsalar da. Bunu da ilave etmek istedim. Dediğim gibi bu Zuschuss olarak veriliyor. Bir prosedürü takip edeceğiz. Okuldan belgemizi alacağız. Başvurumuzu yapacağız. Evet, bu bence biraz geç kalmış da olsa iyi bir gelişme. Ailelerin, gerçekten aletleri olmayan ailelerin artık handyyle, yani cep telefonlarıyla değil de bu aletlerle ve belki bir tavsiyede bir yazıcı alırken bir tarayıcının da olmasına bakmakta yarar var. Çünkü gençler tarayıcıdan bu derslerini yapıyorlar kağıt üzerinde ve tarayıcıdan geçirterek onu okula göndermeleri gerekiyor. Tarayıcısı olan, yani Druckerlerin alınmasında mutlaka bir ihtiyaç var veya hatta bir zorunluluk diye söyleyebiliriz. Evet, şimdilik bu konuda söyleyeceklerimiz bunlar.
Evet. Peki Sayın Şerif Issı, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
İyi günler diliyorum.
Efendim önümüzdeki programlarda görüşmek üzere değerli izleyiciler. Hoşça kalın.